Merhabalar. Öncelikle bir kripto para satın almadan önce nelere dikkat edilmesi gerektiği ile ilgili bugün sizlere hazırlamış olduğum bir video var. Öncelik olarak bu videonun içeriğinde bir kripto para satın alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor, bunlarla ilgili genel olarak detaylı olarak bir anlatım videosudur arkadaşlar. Öncelikle dikkat etmemiz gereken bir kripto parada maksimum arz, toplam arz ve dolaşıma sokulan arzdır. Yani bu ne demek? Maksimum arz öncelikle şudur arkadaşlar. Şimdi bir kripto para ilk çıktığında maksimum arz ne kadar üretirse o kadarla sınırlı kalır. Yani 1 milyar adet mal üretiyorsa, yani token üretiyorsa 1 milyar bir taneye çıkaramaz onu. Peki toplam arz nedir? Toplam arz normal şartlarda 1 milyar üretilen bir token var ise bunun 600 milyonunu dolaşıma sokuyor ve 400 milyonu ise dolaşıma, yani toplam arz olarak bildirilmediği anlamına geliyor. Normal şartlarda onu kilitlerler veya yakarlar. Peki dolaşım nedir? Dolaşım ise senin, benim, borsaların veya CEX, DEX uygulamaların elinde bulundurduğu, yani insanların satın aldığı ağ üzerinde, ağ içerisindeki kripto paradır. Normal şartlarda biliyorsunuz benim bazı kriterlerim var. Eğer maksimum arzı 100 milyon, 10 milyon, 1 milyar hiç fark etmeksizin. Eğer bir maksimum arzı varsa bir kripto paranın ve dolaşıma ise %60 veya %70'in üzerine sokulduysa ve olduğu gibi toplam arzı da dolaşıma entegre ettiklerinde bu sizler için enflasyonist kripto para biraz daha düşmüş olur. Yani aslında bir kriterlerimiz olması lazım, bir kurallarımız olması lazım. Yani kripto sektöründe eğer bir şey satın alıyorsanız, bir şey satmaya kalkıyorsanız öncelikle kurallar olması lazım. Altın kurallarımız nedir? Öncelikle onun bunu söylemesiyle yatırım yapılmaması gerektiği, bir şey satın alırken şansınızın veyahut da değerlenebilecek potansiyeli öncelikle elinizde bulundurmanız gerekiyor. Peki bunlara nasıl dikkat edebiliriz? Bunların hepsini size detaylı detaylı anlatacağım. Öncelikle bu zamana kadar sizler için hazırlamış olduğum 6 tane video vardı sepet tarzında. Onlar da arzı sınırlı kripto paralar bölümünde bulabilirsiniz zaten. Nasıl buldum bunları? Öncelikle onlardan bahsedeceğim tabii ki. Sizler de bulabilirsiniz. Yani birileri veya onun bunun tarafından şunu satın al, bunu satın al, şunu sat. Böyle tarzlarda videolar veyahut da bu tarz eylemlerde bulunan insanlardan uzak durup kendinizi daha güvenli, kendi kuralları olan, kuralları dışına çıkmayacak bir şekilde yatırım yapabilirsiniz. Zaten yeterince kripto sektörü en riskli bir sektör arkadaşlar. Şimdi gelelim öncelikle detaya. Eğer bir kripto para satın alıyorsanız öncelikle coinmarketcap.com'u kullanmanız gerekiyor. Coinmarketcap.com nedir? Öncelikle tüm kripto para oluşturan insanların, yani CEO'ların, sahiplerin CoinMarketCap'e kendilerini bildirmesi gerekiyor. Yani kayıt gibi düşünün arkadaşlar. Kayıt yaptırıyorlar. Daha sonra borsalar olsun, DEX uygulamalar olsun. Buralarda listelenmeye kalktıklarında CoinMarketCap Tüm bu CEX ve DEX, yani borsalar ve DEX'ler, yani PancakeSwap, Uniswap gibi DEX uygulamalarından, DEX'lerden bahsediyorum arkadaşlar. DeFi uygulamalarından bahsediyorum. Trust Wallet, MetaMask gibi DEX uygulamaları var. Tabi bunların hepsi birer aracı. Yani ama sonuçta burada da insanlar alım satım yapıyor. CoinMarketCap'in buradaki özelliği ise şu. Tüm fiyatları, fiyat aralıkları ne ise onun ortalamasını alıyor ve size CoinMarketCap normal şart olarak fiyatını söylüyor. Ve sizler de borsalarda üzerinden işlem yaparken o fiyatları görüyorsunuz. Yani ağ entegrasyonu dediğimiz şeyi CoinMarketCap sağlıyor aslında. Ve CoinMarketCap bu konuda da aslında çok katıydı ilk sıralar ama şu anda çok gevşek, her önüne gelen kripto parayı listeleyebiliyor. Tabi bununla ilgili bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Şimdi gelelim bir kripto para satın almaya kalktığınızda öncelikle neye dikkat edilmesi gerekiyor? CoinMarketCap'e giriyorsunuz. Orada kripto paranızı araştırıyorsunuz arkadaşlar. Ki bunu şu an muhtemelen izliyor olacaksınız. Çünkü ben bununla ilgili size görseller veya video çekmiş olacağım. Bu video eşliğinde de izleyebileceksiniz.
CoinMarketCap'te herhangi bir kripto para birimi, mesela şu an ne var? Trendlerde Tominet diye bir kripto para birimi var. Tominet'e giriyoruz. Tominet'e girdikten sonra öncelikle zaten siz bu tür kripto para birimini, yani satın almak istediğiniz kripto parayı borsada gördünüz. Ve şu anda bunu CoinMarketCap'te misal örnek olarak ben Tominet'ten bahsettim. Siz tabii ki satın alabileceğiniz kripto parayı direkt doğrudan da yazabilirsiniz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken kural şu. Burada maksimum arz bildirilmemiş. Yani benim için bir sıkıntı yaratabilecek kripto para birimleri arasına giriyor. Fakat toplam arz olarak bildirilen ise 112 milyon adet. Yani bu adam maksimum arz bildirmemiş ama borsalara DEX ve CEX uygulamalarında demek daha doğru olur tabii ki. Burada 112 milyon toplam arz olarak bildirmiş ve maksimum arzını bildirmemiş. Aslında şunu demek istiyor. Ben ilerleyen dönemlerde ihtiyaç olduğu takdirde bunları tekrar üretebilirim diyor. Şimdi gelelim dolaşıma. Dolaşım nedir? Dolaşıma yani toplam arzı 112 milyon bildirmiş. Dolaşıma ise şu kısımda görüyorsunuz. Dolaşıma ise burada 65 milyon adetini sokmuş. Yani şöyle bir ağzı düz baktığımız zaman normalde %53, %54'ü dolaşımda gibi görünüyor. Fakat piyasa değerine baktığımız zaman 207 milyon dolar. Şimdi bu bana göre ben şahsen benim kriterlerime uymuyor bu kripto para birimi. Şimdi kripto para biriminin benim kriterlerime uyması mı gerekiyor yoksa benim mi ona uymam gerekiyor? Kusura bakmayın. Para benim olduğu için onun bana uyması gerekiyor. Çünkü yatırım yaptığımda endişelerim olmaması gerekiyor. Güvenli bir yatırım yaptığımı bilmem gerekiyor. Şimdi burada açık kaynak kodu, white paper yani beyaz kayıt falan her şey paylaşılmış. Şimdi Öncelikle dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlar bu. Eğer bunun maksimum arzı 112 milyon olarak bildirilseydi, toplam arzı 112 milyon arz olarak bildirilseydi ve dolaşıma ise şu kısımda dolaşıma ise %70, %80'i, yani %60 veya %60 üstü bildirilmiş olsaydı piyasa değerine gelirdim bu sefer. Baktığımda da piyasa değeri 207 milyon dolar. Şimdi ben bundan ne kadar beklemem gerekiyor? Öncelikle bir şeyi beklemek için onu bilmek gerekiyor. Doğru mu? O zaman ne yapacaksınız? Hemen bunun internet sitesine gideceksiniz. İnternet sitesinde mesela bunların ne gibi özellikleri var? Özgürlüğü gerçeğe dönüştürmekten bahsedilmiş. Mesela Web3 altyapısına sahip inşaatçılara muhtemelen destek sağlayan, görev sağlayan bir kripto para birimi olarak oluşturulmuş. Yani şurada da gördüğümüz gibi. Tabii bu Web3, Metaverse, NFT, GameFi, yani yapay zeka, işte bunların her birine tek tek değinilmesi gerekiyor. Öncelikle bunların kripto sektörüne ne gibi bir ayrıcalığı, ne gibi bir özelliği olabilir? Bunları bilmek gerekiyor. Öncelikle Tomi'ye baktığım zaman Tomi bir Web3 projesi. Hemen geliyorum. Şimdi bir Web3 projesinde 207 milyon dolarlık piyasa değeri yüksek mi? Evet, şu durumda yüksek. Neden? Çünkü aynı zamanda bunun maksimum arzı yok ve toplam arzı ile dolaşım arzı arasında da aşırı derecede bir fark var. Bu da benim kriterlerime uymuyor. Yani ben buna yatırım yapmam. Çünkü para benim. Yatırım yapacağım bir şeyde kafamın rahat olması gerekiyor. Mesela size neden bahsedeyim burada? Bir yapay zeka projesi, size AGX'e değinelim mesela. Kısaca buna değinelim. Şimdi diğer yapay zeka projelerine bakıp bir de AGX'e baktığınız zaman bana göre AGX diğerlerine göre daha iyi. Ve aynı zamanda AGX mesela dolaşımı %60'tı. Şu an %61 olmuş. Bu iyi bir şey. Maksimum arzı var. Toplam arzı 1 milyar 313 milyon olarak bildirilmiş ve dolaşımı ise 1 milyar 227 milyon olarak gösterilmiş. Yani %61'i şu an dolaşımda ve 273 milyon dolarlık bir piyasa değerine sahip. Diğer yapay zeka projelerine göre bana göre ideal bir yapay zeka yatırım yapılacak kripto para birimi. Şimdilik bu videoyu bu kadarla kapatıyorum. Daha fazla bu tür videolar gelecektir. Paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerekse yorumlarınızı yazın. Ne tür videolar istiyorsunuz? Eğitici veya işte anlatım, yorum, her neyse. Bunlardan bana yazın. Ben de sizlere ona göre videolar hazırlayayım. Ama en önemli nokta buydu. Umarım bu videoyu tamamen izlersiniz. Çünkü bu video çok önemli ve gerekli eğer bir kripto para yatırımcısıysanız. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.